Özellikle son zamanlarda gündem olan maddelerden biri, özellikle aktif spor yapan gerek profesyonel gerek amatör olsun bu sporcularda oluşan ani ölümler. Buna bakıldığında yapılan bir istatistik çalışmalara göre sporcuların aktif spor yaparken meydana gelen ani kalp durması ya da ani ölümlerin nedenlerinin başında %85 oranında kalp ve damar hastalıkları söz konusu olmaktadır. Genellikle sporcular aktif sporu yaptığı saatlerde bu durum söz konusu olmaktadır. Bunun nedeni de gençlerde özellikle geçirilecek bir kalp krizinin, geçirilecek bir vazospazma bağlı damarlardaki bir daralmanın nedenlerinden biridir. Bunun olma nedeni de yaşlara göre farklılık olarak da kollateral gelişmenin, yani yeni damarlaşmaların gençlerde daha az olmasıdır. Yaşlılarda geçirilecek kalp krizine göre ani ölümlerin ana nedenlerinden birini oluşturmaktadır. İkinci bir durum da çok aktif spor yapan, yoğun spor yapan insanlarda hipertrofik kardiyomiyopati dediğimiz kalp duvarlarındaki kalınlaşmanın aşırı bir şekilde artması, genişlemesi durumu söz konusudur. Bu durumda özellikle sporla beraber adrenalin yükselmesi, adrenalin yükselmesiyle beraber kalbin pompalama mekanizmasının daha hızlı olması, bu durumda kalbin duvarlarında bir hipertrofi dediğimiz kalınlaşmaya yol açmaktadır. Bu da gençlerde ani ölüm nedenlerinden birini oluşturmaktadır. Ne yapılması gerektiği noktasında baktığımızda eğer daha önce hiç spor yapmamış, spora başlayacak olan bir vatandaşımız mutlaka bir check-up'tan geçirilmeli. Bunun yaşı hiç önemli değil. Genç yaşta da olsa, orta yaşta da olsa mutlaka bir check-up'tan geçirilmeli. Gerekirse bir eforlu EKG, eko gibi ve kolesterol tahlilleri ve diyabet riski açısından mutlaka değerlendirilmeli. Bu saydıklarım zaten kalp krizi nedenlerinin ana risk faktörlerini oluşturmaktadır. Bir, bunu yapmalı. Bunu yaptıktan sonra spora başlarken mutlaka ısınma hareketlerini ilk 10-15 dakikada yapmak zorunda. Ondan sonra aktif spora başlamak zorundadır. Ona çok dikkat etmeli. Bir üçüncü yanlışlık da şöyle yapılıyor. Özellikle spora başlayanlar spordan hemen sonra, spor bittikten sonra soğuk duşun altına giriyorlar. Bu da yanlış uygulamalardan biri. Çünkü biliyorsunuz soğuk kalp damarlarımızda bir büzüşmeye yol açtığından dolayı ve aynı zamanda da o sırada hızlı çarpan bir kalbin soğuk duş altında daha da hızlanması durumu söz konusu olacaktır. Aslında bir efor durumu söz konusu olacaktır. Bu durumda da bu insanlarımızda kalp krizi geçirme riski o an için sıklıkla olmaktadır.